2020 bitiyor. Gitti. 2021'e girdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok şey söyleyebilirim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 1.01.2021. Evet arkadaşlar, bu 2020'den sonunda kurtulabildik ve 2021'e geçiş yaptık. 2021 herkese mutluluk, sevgi, huzur, sevdikleriyle hep beraber geçirecekleri bir yıl olsun. 2020 yılı sağlığın bize ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Arkadaşlar umarım 2021 tüm dileklerinizin gerçekleştiği bir yıl olur. Sevdiklerinizle geçireceğiniz bir yıl olsun arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. 2021 herkese şans getirsin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.